Çocuklar merhaba. Bugün size eşitlik konusunu anlatacağız. Eşitliğin ilk temel, ilk başlangıç durumundan bahsedip eşitlik konusunu anlatıp üç adımda bitirmeyi düşünüyorum. Şimdi başlayalım. Birinci durum, ilk olaraktan eşitlik konusuna geçmeden önce en temel mevzumuz olan aralık kavramından bahsedelim. A ve açık parantez şeklinde burada ilk durum söylenmiş. İkinci ifadede A açık parantez A ve B kapalı parantez. Üçüncüde ise A ve B her ikisi kapalı parantez. Buna biz kapalı parantez de diyebiliriz. Köşeli parantez de diyeceğiz. İkisi aynı anlama geliyor. Şimdi ilk durumdan başlayalım. A ve açık parantez dediği zaman bunun anlamı şudur. A dahil değil, B dahil değil. Yani açık parantezden anlayacağımız şey sınır değer. Açık parantezin kapatmış olduğu sınır değer sisteme dahil olmayacak arkadaşlar. İkinci ifademizde A dahil değil ama B dahil. Çünkü B'nin kapanışı köşeli parantez. Son durumda hem A dahil hem de B dahildir diyebileceksiniz. Çünkü her ikisi de köşeli parantez ile kapatılmış. Her iki sınır değerimiz de köşeli parantezle kapatılmış. Şimdi bunları sayı doğrusu da anlatalım. A'dan B'ye olsun. Ee, hem A dahil değildi. Dahil olmadığı zaman kümemizi büyük bir yuvarlak yapacağız. Boş yapacağız. B'yi şöyle belli edelim. Ve bu iki sayının arasında kalan bölgeden bahsediliyor. İkinci durumda ise A sayısı dahil değil. Şöyle boşluk yapalım. B bu defa dahildi arkadaşlar. Köşeli parantez, bu defa B'nin bulunduğu bölgeyi kapatacağız. Ve A ile B arasındaki sayıların hepsi. Üçüncü durumda ise A ve B her ikisi dahilmiş. A sayısı dahil, B sayısı dahil, kapalı parantez ve A'dan B'ye sayıların hepsi üçüncü durumun kümesini oluşturuyor. Şimdi bununla ilgili bir örneğimiz var. A kümesi altıdan sekize, altı açık parantez sekiz kapalı. B kümesi altıdan ona, altı kapalı on açık. A kesişim B kümesini bulunuz. Arkadaşlar bu şekilde aralık sorularında sizden kesişim istendiği zaman pratik olaraktan şöyle düşünebilirsiniz. Alt tarafta büyük olan, üst tarafta küçük olan. Alt taraf her ikisi de aynı sayı altı var aslında. Seçimimiz belli. Ancak tek fark parantez. Tekinde açık parantez var, diğerinde köşeli. Yani A kümesinde altı dahil değil, B kümesinde altı dahil. Kesişim demek her ikisinin olması demektir. O halde altı elemanı A kümesinde olmadığı için biz bunu ne yapacağız kesişimde? Diyeceğiz ki altı yok. Çünkü altı elemanı A kümesinde yok.
Peki kapanışımız, kapanışta küçük olan küçük olan sayı sekiz sayısı ve sekiz kendi kümesinde köşeliymiş arkadaşlar. O halde kesişim kümesi sekiz ile kapatacağız. Birleşimde ise en uç değerler arkadaşlar. Aşağıda küçük olan, yukarıda büyük olan. Aşağıda başlangıç altı idi. Bu defa altıyı alacağız. Çünkü birleşim her iki kümenin gördüğü tüm elemanları dahil eder. B kümesi altıyı gördüğü için, altı ile çalıştığı için köşeli parantez altıyı var ediyordu. altıyı birleşim kümesine alacağız. Kapanış ise büyük olan sayı olması lazım. Yani o da ondur ve onun kapanışı açık parantez olduğu için açık parantez ile kapatacağız biz bunu. Benzer bir sorumuz var. A kümesi eksi üçe beş, eksi üç köşeli parantez beş açık. B kümesi eksi bire üç, eksi bir köşeli üç köşeli parantez. A önce A kesişim B'yi bulunuz demiş. Kesişim için ne yapıyorduk? Altta, alt sınırda büyük olan alacaktık. Eksi üç ve eksi birden büyük olan eksi birdir ve bu köşeliymiş. Üst sınırda küçük olan alacağım. üçü alacağız ve üçün kapanışı köşeliydi. Yine bunu köşeli yapacağız. Birleşimde ise A birleşim B için ise altta küçük olanı, üstte büyük olanı alacağız. Alt sınırda eksi üç daha küçük ve eksi üçün kapanışı köşeli parantezde. Yine biz bunu köşeli yapacağız. Kapanış sayımız beş, büyük olan sayımız beş olduğu için beş ve beşi açık yapacağız. Bunlara değinmişken sayı doğrusu üstünde de her iki durumu gösterelim arkadaşlar. A kesişim B'yi mesela eksi birden üçe gidiyormuş. Eksi bir dahil, üç de dahil. Bu şekilde de gösterebiliriz. Aynı şekilde birleşimi de eksi üçten beşe diyeceğiz. Eksi üç dahil ama beş dahil değil. Açık, açık bir yuvarlak yaptım. Boş bir yuvarlak yaptım. İkisi arasındaki sayıların tamamı e, bu ifadenin sayı doğrusu üzerinde gösterimidir. Şimdi burada size <clears throat> eşitlik konusuna başlayabiliriz. Burada da size bir eşitsizliğin, ikinci derece bir eşitsizliğin nasıl çözülebileceğini anlatacağız. Tabi bu arada arkadaşlar eşitliklerin temel mevzu ikinci derece denklemlerdir. İkinci derece denklemlerin eşitsizlik sorularını yapabiliyorsanız eğer tüm büyük yapıların da çözüm kümesini bulabilirsiniz. Çünkü üçüncü derece dört, beş, altı bu şekilde büyük denklemlerin sorusu olduğu zaman da sizin yapacağınız şey o yapıları ikinci derece denklemlere dönüştürmek olacaktır. Onun için biz şimdi size ikinci derece eşitsizliği anlatalım. Elinizde ax kare artı bx artı c büyüktür sıfır, tabi büyük olmak zorunda değil. Büyük, büyük eşit, küçük, küçük eşit. Bunların dördü de olabilir. Şeklinde bir sistem olsun ve bunun bu eşitsizliğin çözüm kümesi istensin. Yapacağımız işler şu. Adım adım gideceğiz. Birinci adım, Eşitsizliğin çarpanlarını ayıracağız. İkinci adım köklerini bulacağız. Her bir çarpanın kökünü bulacaksınız. Üçüncü adım bir tablo çizeceğiz ve bu tabloda elde ettiğimiz kökleri küçükten büyüğe doğru yazacağız. Mesela bu adamın ikinci derece bir denklem iki tane kökü vardır. İki kök olduğu için de x bir ve x iki diye isimlendirdim ben bunları. Tabloda x bir ve x ikiyi yazıyorum. x birin x ikiden küçük olduğunu kabul etmişim. Küçükten büyüğe doğru köklerimi yazdım. Dördüncü adım, son adım işaret dağılımı. Yani buralar artı, eksi, artı veya eksi, eksi, eksi veya artı, artı, artı şeklinde bunu bulmanız gerekiyor. Bunu da şöyle yapacaksınız. Ee, eşit tabloda işarete eşitsizliğin baş katsayısının işaretiyle başlanır. E, maviydi, bu yeşil alalım biz. Yani A'nın işareti neyse arkadaşlar, baş katsayımızın işareti neyse burayı da bu bölgede o işaretle başlıyoruz. Mesela burada A'nın pozitif olduğunu düşünelim. Biz burada artıyla başlayacağız ve e, ekstra bir durum yoksa her kök geçişinde işaretler değişecek. Artı eksi olacak, eksi artı olacak. Daha sonra da sizden istenen şey eşitsizliğin sıfırdan büyük olduğu bölüm ise mesela diyeceksiniz ki bu bölüm ve bu bölüm bizim çözüm kümemiz. Veya küçük istenebilirdi. Denklemin sıfırdan küçük olduğu bölüm istenebilirdi. O zaman da çözüm kümesi x bir ve x iki aralığı gelecekti vesaire. Bunlar soru üstünde tabi e, soru soru gideceğiz. Bunları soru üstünde yapılar değişebilir. Burada bir örneğimiz var. X kare eksi iki x eksi on beş küçüktür sıfır demiş. Ne demiştik? İlk adım denklemin çarpanlarını ayıracağız. Bu adamı x eksi beş x artı üç diye çarpanlarına ayırabiliriz. Ve bunu sıfıra eşitleyelim. Çünkü amacımız kök bulmak arkadaşlar. X eksi beşin kökü beş, x artı üçün kökü eksi üç. Tablomu istiyorum ve kökleri küçükten büyüğe doğru yazıyorum. Eksi üç, beş. Bu arada sistemde eşitlik olmadığı için, burada eşitlik olmadığı için her iki köküm de çözüm kümesine dahil olmayacak. Bunu söyleyelim. Şimdi son durum kaldı, işaret dağılımı kaldı. Baş katsayımız pozitifti. O halde ben burada artıyla başlıyorum. Artı, eksi, artı. Her kök geçişinde, her kök geçişinde işaretim değişiyor. beşten artı beş kökünü gördüğüm zaman, yani köklerden bir tanesine geldim ve kök işaret değişti. Eksi üç köküne geldim, işaret yine değişti. Bizden istenen şey bu denklemin sıfırdan küçük olduğu bölüm, yani negatif bölümdü. Bu da bize çözüm kümesinin eksi üç ve beş aralığı olduğunu söyleyecek. Her iki kökte dahil olmadığı için sisteme biz bunları açık parantez şeklinde yaptık. Tamam mı?
Ee, eksi x kare artı iki x eksi artı sekiz büyüktür sıfırın doğal sayılardaki çözüm kümesini bulunuz. Peki şimdi bu denklemi sıfıra eşitleyip kök bulalım. Eksi x kare artı iki x artı sekiz sıfır diyelim. Baş katsayısının eksi olması hoşumuza gitmiyor. Denklemin hepsini eksiyle bir genişletelim. Ve şimdi çarpanlarını ayıralım. X eksi dört, x artı iki bu adamın çarpanlarına ayrılmış halidir. İlk çarpanın kökü dört, ikinci çarpanın kökü eksi iki. Şimdi biz bunu tablomuzda yazacağız. Elimizdeki denklemin kökleri eksi iki ve dörtmüş. Sistemde eşitlik olmadığı için kökler sisteme dahil olmayacak. Peki şimdi işaret dağılımına gelelim. Neyle başlayacağız? Baş katsayımızın işaretiyle. Neydi o? Eksiydi. Yani eksiyle başlıyorum. Eksi artı eksi. Bizden istenen şey denklemin sıfırdan büyük olduğu bölümdü. O da cevabın eksi iki ve dört aralığı olduğunu söylüyor. Bizden istenen şey ise denklemin reel sayılardaki çözüm kümesi değil. Reel sayılardaki çözüm kümesi deseydi cevap buydu. Eksi iki ile dört aralığı idi. Ama doğal sayılardaki istenmiş. Yani biz ne yapacağız şimdi? Bu kümenin içindeki doğal sayıları bulacağız. Çözüm kümesi diyorum. Eksi iki ile dört arasındaki doğal sayılar sıfır, bir, iki, üç. Yani bu dört eleman bizim çözüm kümemiz eşitsizliğimizi sağlayan doğal sayılar. Evet, fx fonksiyonumuz var. Grafik üstünde sorumuz verilmiş. Fx'in grafiği verilmiş. Grafiğe göre fx'in sıfır ve sıfırdan büyük olduğu durumlar neresidir? Çocuklar grafiği incelediğiniz zaman fx'in grafiği eksi üç noktasında sıfırı görüyor ve eksi üçten sonra da cevap hep pozitif sayılara gidiyor değil mi? Cevabımız hep pozitif geliyor. Ne, nereye kadar? iki noktasına kadar. X değeri, x değişkeni eksi üçten başlıyor. ikiye kadar hep fx'in cevabının artı gelmesine sebep oluyor. iki noktasında da cevap sıfır geliyor. sıfırda biz olmasını istiyoruz. Eşitlik koymuşuz. O halde bu fx fonksiyonunu sıfır ve sıfırdan büyük yapan aralık eksi üç ve iki aralığındaki sayıların tamamıdır diyeceğiz. Eksi üç ve iki de buna dahil olacak. Tamamdır. X kare x dört x artı dört büyüktür sıfırın çözüm kümesini bulunuz. Hemen denklemi çarpanlarına ayırmaya çalışıyoruz. Burada galiba x eksi ikinin karesi var. Aa, burada bir tam kare doğdu. Tam kare bizim işimizi basitleştirir. Çünkü biz şunu biliriz. Bir ifade tam kare şeklinde ise e, cevap daima pozitif gelir. Hiç, ya belki sıfır gelir. Yani en küçük gelebilecek olan durum sıfırdır. Ama hiçbir zaman sıfırın altında bir sonuç doğmaz. Bizden istenen şey de zaten bu denklemin sıfırdan büyük olması. Yani kimdir bunlar? Her şey. Yani x'lerine ne yazıyorsanız yazın. Cevap sıfırdan büyük gelecektir. Sadece x'in iki olma durumu, x ikiye eşit olursa cevap sıfır olur. Ve sıfırda bu eşitsizlik kabul etmiyor. O halde x iki olmamalı. O halde ne, ne diyeceğiz? Çözüm kümesi reel sayılar eksi iki. ikiyi sistemden attık.
X kare eksi iki x artı beş küçüktür sıfırın çözüm kümesini bulunuz. Ne yapıyorduk? Denklemi sıfıra eşitleyip önce bir kök buluyorduk. Varsa. Bu adam çarpanlarına ayrılacağı pek ayrılacağı pek benzemiyor. Bunu o halde diskriminantı bir düşünelim. Delta'dan bir kök bulmaya çalışalım. Diskriminanta baktığımızda b kare eksi dört a c yani eksi on altı geldi. A diskriminant sıfırdan küçük geldi. Sıfırdan küçük gelmesi demek bu denklemin kökü yok demek. Yani bu adam hiçbir zaman cevabı sıfır olmuyor. Peki ne oluyor? Ee, bunu biraz sonra detaylı anlatacağım ama daha basit bir yöntem söyleyelim. X'lerini getirin, kafanızdan bir sayı seçin. Mesela bir diyeyim mesela. Fark etme iki, üç, beş, eksi üç, eksi beş, yüz, eksi yüz. Canınız ne istiyorsa. Mesela bir diyelim. X'lerine bir yazdığım zaman cevap ne gelir? bir eksi iki artı beş. Yani cevabımız dört gelir. Bu da dört sayısı bizim için işaret anlamında önemli. dört sıfırdan büyük bir sayı. Bu denklemin kökü yok ve x'lerin herhangi bir sayı yazdığımızda da cevap sıfırdan büyük geliyor. Demek ki arkadaşlar bu adam x'lerine ne yazılırsa yazılsın hep birden sıfırdan büyük gelir. Daima sıfırdan büyük gelir. O halde bu adamın çözüm kümesi nedir? Boş kümedir arkadaşlar. Çünkü x'lerine ne yazarsak yazalım bu denklemin sonucu hiçbir zaman sıfırdan küçük gelmez. Sıfır bile gelmez. X kare artı dört x artı m eksi bir küçüktür sıfır. Çözüm kümesi boş küme ise m nedir? Şimdi burada bu adamın denkleminin boş küme olması az önceki sorunun bu defa bilinmeyeni sorulmuş hali aslında. Cevabın sıfırdan küçük gelmesini istiyoruz. Baş katsayımız pozitif ama böyle bir şey mümkün değil diyor adam. Hiçbir sayı için bu denklem sıfırdan küçük gelmiyor diyor. Bu ne demektir? Bu adam demek ki elimizdeki bu denklem hiçbir zaman sıfırdan küçük gelmiyorsa diskriminant sıfırdan küçüktür. Peki diskriminant sıfıra eşit olabilir mi? Diskriminantın sıfıra eşit olması da bu soru için sorun değil. Çünkü diskriminantın sıfır olduğu noktada bu denklem sıfıra eşit olur. Sıfıra eşit olması da bizim için kök arz etmeyecek. Çünkü adam sıfıra eşitliği almamış. Tamam mı? Diskriminant o halde bu denklemde sıfırdan küçük veya sıfıra eşit, küçük eşit. Çözelim. B kare eksi dört A C. C dediğimiz yerde m eksi bir var. Bu adam küçük eşittir sıfır. Her tarafı dörde böldüğümüz zaman ya da eksi dördü dağıtalım, yavaş yapalım. Eksi dört m artı dört küçük eşittir sıfır. on altı dört daha yirmi. Eksi dördü karşıya atıyorum dört m. Şimdi her tarafı dört ile bölelim. M sayısı beş ve beşten büyük olan sayılardır diyeceğiz. Burada eşitliğin, eşitliğin alınması önemliydi yalnız. Bunu söyleyelim. Delta'nın sıfır olması bu adamın çift katlı kökü olduğunu söylüyor. Denklemi sıfır yapıyor. Ama denklemin sıfır olması da bizim için e, pek bir anlam ifade etmiyor. Çünkü bu adam böyle bir şey istemiyor zaten. Yani sıfır, sıfır olmasını ben istemiyorum ki diyor. Sıfırdan küçük olmasını istiyorum ben diyor. Öyle bir şey de şu anda mümkün değil.
Evet, şimdi e, çözdüğümüz iki sorunun genel, genel formüllerini yazdım buraya. Şimdi bunları anlatacağım. Arkadaşlar elimizde ax kare artı bx artı c büyüktür sıfır şeklinde bir ifade olsun. Büyüktür sıfır. Şayet baş katsayımız sıfırdan büyük ve diskriminant sıfırdan küçükse bu denklemin çözüm kümesi reel sayılardır. Yani x yerine ne yazarsanız yazın cevap sıfırdan büyük olur. Unutmayın, baş katsayımız sıfırdan büyükse. Peki bu ifadede baş katsayımız sıfırdan küçük, yine delta sıfırdan küçükse bu defa çözüm kümemiz boş küme olur. Peki küçüktür durumunda ne, ne, nasıl yapacağız? Ne diyeceğiz? Ax kare artı bx artı c küçüktür sıfır ifadesinde baş katsayımız sıfırdan küçük ve delta sıfırdan küçükse bakınız baş katsayımız negatif, cevabın negatif çıkması isteniyor. Çözüm kümesi reel sayılardır. Baş katsayımız pozitif, delta sıfırdan küçükse bu defa çözüm kümesi yoktur. Dikkat ettiyseniz eğer dört durumda da ortak olan bir şey var. Delta hep sıfırdan küçük arkadaşlar. Cevabın sıfırdan büyük veya küçük olması, çözüm kümesinin sonsuz elemanlı veya sıfır elemanlı olması hiç önemli değil. Delta'yı sıfırdan daima küçük olması gerektiğini söylüyoruz. Bazen sıfıra eşit olması da gerekiyor. Son çözdüğümüz soruda olduğu gibi onlar da birazcık hassas, dikkat etmemiz gereken konular. Şimdi ne diyor burada? Mx kare eksi iki x artı m küçüktür sıfır eşitsizliğinin eşitsizliği daima sağlandığına göre m nedir? Bir denklemin, <laughs> bir denklemin daima sıfırdan küçük olması iki şekilde mümkündü. Bunu az önce söylemiştik. Bir, baş katsayımız yani m sıfırdan küçük olmalı. İki, denklemin deltası sıfırdan küçük olmalı. M'nin sıfırdan küçük olması bilgisi bizi şu anda çok bir yere götürmüyor. Delta'yı çözelim. Delta b kare, b dediğimiz yerde eksi iki var. Karesi dört, eksi dört A C küçüktür sıfır. dört eksi dört m kare küçüktür sıfır. dört m kare denklemi sağına yollayayım. Her tarafı dört ile sadeleştiriyorum. M kare birden büyüktür. Buradan m'miz birden büyük ya da m küçük eksi bir gelir. İki durum gelecektir. Ee, peki arkadaşlar, ya da bunu da birazcık detaylı çözelim. bir eksi m kare küçüktür sıfır. iki kare farkı çarpanlarını ayırıyorum. Küçüktür sıfır, denklemin kökleri bir ve eksi bir geldi. Tabloda tablomuzu çizelim. Küçükten büyüğe yazıyorum. Eksi bir artı bir kökleri. Denklemimizin işareti eksi m karenin baş katsayısı eksiydi. Eksiyle başlayacağım. Eksi artı eksi. Bizden istenen şey üstünde çalıştığımız denklemin sıfırdan küçük olmasıydı. O da eksi sonsuzdan eksi bire ve birden artı sonsuza geliyor. Yani ne demiştik? M birden büyük olmalı. bir ve artı sonsuz veya m eksi birden küçük olmalı. Eksi bir ve eksi sonsuz aralığında olmalıdır. Diskriminant neticesinde bu iki durumu bulduk biz. Ama başlangıçta şunu da söylemiştiniz. M sıfırdan küçük olmalı demiştik. O halde ne diyeceğiz? Bu denklem için m sayısı eksi birden küçük olmalıdır diyeceğiz. Bunun çözüm kümesi. M'nin alabileceği Değerleri sorulmuştu bizden. M kümesi eksi birden küçük sayılar olmalı. Evet, burada bir diğer sorumuz. F fonksiyonu reel sayılardan tanımlıymış. Tanım kümesi reel sayılar. R pozitif birleşim sıfıra gidiyormuş. Tamam, o çok da önemli değil. Fx fonksiyonunun tanım kümesi kök içinde x kare eksi mx artı dokuz ise m'nin tam sayı değerlerini bulunuz. Şimdi arkadaşlar kareköklü sayıların biz biliyorduk ki içi negatif olmamalı. Burası sıfır veya sıfırdan büyük olmalı. Şimdi elimizdeki bir eşitsizliğin daima böyle olması lazım. Daima böyle olacak ki fx'in de tanım kümesi her şey olabilsin. Tamam mı? X kare eksi mx artı dokuzun sürekli sıfırdan büyük olması için iki durum var demiştik. İki, iki şeye ihtiyacımız var. Bir, baş katsayımız pozitif olmalı ki önünde artı bir var. Bu zaten pozitif. İki, diskriminant sıfırdan küçük olmalı. Bu adam diskriminantı sıfırdan küçükse, hatta sıfıra eşitse, sıfıra eşit olması, diskriminantın sıfıra eşit olması denklemi sıfır yapar. Biz denklemin sıfır olmasından rahatsızlık duymuyoruz. Çünkü eşitliğimiz var burada. Öyle değil mi? Şimdi bu denklemin diskriminantını bulalım. M kare eksi dört A C küçük eşittir dokuz sıfır. M kare eksi otuz altı. otuz altıyı karşıya yolluyorum. M kare otuz altıdan küçükse karesi otuz altıdan küçük olan sayılar ya da her tarafın çift kuvvetini atalım. M altıdan küçüktür. Bunu <clears throat> basit eşitlik konusundan da hatırlıyorduk ki çift kuvvetler atıldığı zaman eksilisiyle sistemi kapatmamız lazım. altı ile eksilisiyle altının eksilisiyle M eşitsizliğini kapatmamız lazım. Yani M'nin çözüm kümesi eksi altı ve altı aralığıdır. Bu aralıktaki tam sayıları bulun demiş. Eksi altı, eksi beş, eksi dört, nokta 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 altıya kadar gideceğiz. Değil mi arkadaşlar? Bu bizim cevabımız olacak. Evet. X kare artı altı x artı m eksi üç büyüktür sıfır. Denklemin çözüm kümesi her şeymiş. Bu adam daima sıfırdan büyükmüş. Daima sıfırdan büyük olması iki şeyle mümkündü. Bir, baş katsayı zaten artı bir var ki onun pozitif olmasını istiyoruz. İlk durum bu. Ve aynı zamanda diskriminant sıfırdan küçük olmalı. Bu defa diskriminantın sıfıra eşit olma durumunu almayacağım. Çünkü denklem sıfıra eşitliği kabul etmiyor. Diskriminant sıfırdan küçük olacak. B kare B dediğimiz yerde altı var. Eksi dört A C küçüktür sıfır. Her tarafı dörde böldüğüm zaman dokuz eksi m eksi üç küçüktür sıfır. Eksi içeri dağıtalım. Buradan on iki küçüktür. M cevabını bulacağız. Demek ki M sayısı on ikiden büyük sayılardır. Bu kadar. Bunu şöyle gösterebilirsiniz. on iki açık parantez sonsuza gidiyor. Veya sayı doğrusunda on ikiden başlıyoruz. on iki açık olacak tabi. on ikiden son sayılar tüm sayılar şeklinde üç farklı şekilde gösterebiliriz ama popüler olaraktan birinci ve ikinci gösterim ÖSYM'nin bize sunduğu şıklar arasında oluyor. Evet, ne demiş? Eksi x kare artı mx eksi üç küçüktür sıfır. Bu eşitsizliğin de çözüm kümesi reel sayılarmış. Yani her şey için sağlanıyor. O halde m tam sayılarını bulunuz. Şimdi elimizdeki bir eşitsizliğin daima sıfırdan küçük çıkması iki şeye bağlıydı. Bir, baş katsayısı eksi olmalı ki öyle. İki, delta sıfırdan küçük olmalı. Bu adamın deltası b kare eksi dört a c. Bu adam sıfırdan küçük olması için m kare eksi on iki sıfırdan küçük olmalı. M kare on ikiden küçük olmalı. Bizden istenen şey m tam sayılarıydı. Yani karesi on ikiden küçük olan tam sayıları bulacağız. Kim onlar? sıfır, bir, iki, üç, dört alamayacağım. dört karesi on altı yaptı. Eksileri de düşünelim. Eksi bir, eksi iki, eksi üç. Değil mi? Ne yaptık? yedi tane sayı bulduk arkadaşlar. Görüntümüzde oynama, bozulma olmasın. Eşitsizliğin çözüm kümesi tek elemanlı ise m'yi bulunuz. Şimdi bakalım. Ee, burada ne demek istiyor? Elimizde baş katsayısı pozitif olan bir adam var ve elimizdeki denklemin sıfırdan küçük olması isteniyor. Bu istek ise tek bir adam için karşılanıyormuş. Şimdi arkadaşlar elimizdeki ikinci dereceden bir denklemin cevabı hiçbir zaman sıfırdan küçük olmuyormuş demek ki. Sıfırdan küçük olsaydı bu adam sıfırın altına inseydi grafiğini düşünelim. İkinci dereceden bir denklemin grafiğini düşünelim. Aşağıya indiği anda, yani iki tane kök olsa, iki tane kök olsa aşağı inmiş olacak ve burada sonsuz tane çözüm kümesinin elemanı oluyor. Sonsuz adet. Veya bizim bu ikinci dereceden baş katsayısı pozitif olan denklemimiz askıda kalabilir. Böyle olduğu zaman da hiçbir zaman bu elimizdeki grafik hiçbir zaman sıfıra eşit olmaz, sıfırdan küçük olmaz. Yani o zaman çözüm kümesi tek elemanlı değil, boş küme olmalıydı. Son bir durum kaldı. Demek ki arkadaşlar bizim elimizdeki bu denklemin grafiği x ekseninde teğet bir yerde sıfır oluyor ve hiçbir zaman sıfırdan küçük olmuyor. Bir noktada, sadece bir noktada e, bu adam sıfıra eşitliği sağlanıyor. Demek ki elimizde bir tam kare var. Yani delta sıfıra eşittir diyeceğiz. Çözelim. B kare eksi sekiz, sekizin karesi altmış dört, eksi dört A C sıfır olmalı. Her tarafı dörde böldüğüm zaman on altı eksi m eksi üç sıfır olmalı. Burada m'miz on üç bulacağız. Doğru mu? E, eksi m on dokuz galiba. M'yi buradan on dokuz bulacağız. Evet, burada bir işlem hatası yaptık. on altı. M eksi üç, m'miz on dokuz. Burada bitiriyoruz. Eşitlik ikide ve üçte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Şurada m eşittir on dokuz diyelim.